Merhaba arkadaşlar, Tuğba ben. Bugün cinsel bağımlılıktan bahsedeceğiz. Eğer kanalıma abone olmadıysanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İsterseniz geçelim. Bugün konumuz cinsel bağımlılık. E, cinsel bağımlılığın belirtileri var arkadaşlar. E, bunlardan başlayalım. Kişinin yalnız kalır kalmaz e, mastürbasyon yapması, e, kişinin birden çok e, partnerin olması, e, evlilik dışı ilişkilerin olması. Ee, onun haricinde kişi yalnız kalır kalmaz telefondan ya da bilgisayar yoluyla e, pornografi e, videolar izlemesi, e, kişinin cinsel yaşamının genellikle e, teşhircilik, e, fuhuş, kamuya açık alanda cinsel birliktelik yaşaması gibi e, yas- yasaklı durumları içermesi diyebiliriz. E, kişinin cinsel arayışı içinde olması, e, pişmanlık, kaygı, depresyon, e, utanç gibi duyguların yer alması sayılabilir arkadaşlar. E, seks bağımlılığı olan bireylerin e, kişisel özelliklerinden bahsedelim. E, bu tür kişiler genelde başarı odaklıdır, e, hırslı bir yapıları vardır, elde etmeyi severler, e, tatmin düzeyleri yüksektir, e, kolay kolay sosyal anlamda tatmin olmazlar. E, hep daha iyisini ararlar, e, devamlı bir yenilik ararlar, e, yenilik arzusu yüksektir bu kişilerin, e, yenilik ödülüne karşı duyarlıdırlar. E, devam edelim. E, bu döngü sürekli tekrarlamaya başlayabiliyor. E, heyecanlanmak e, da bu ödül olabiliyor. E, mükemmelliyetçi özellikleri vardır. E, en önemli özelliği bireyseldirler. E, bencil davranışlar sergileyebilirler. E, başka insanların duygularını önemsemezler. Empati düzeyleri çok düşüktür. E, cinsel bağımlılığın sebeplerinden bahsedelim arkadaşlar. E, kişinin geçmişte yaşadığı cinsel travmalarının sebep olduğu e, psikolojik ve duygusal problemler yer alabilir. E, tecavüze uğrayan kadınlarda e, hiperseksüel davranışlar e, gözlemlenebilmektedir. E, kişi bu davranışları ile kendi kendini cezalandırmaya çalışabilir. E, cinsel bağımlılığı bazen başka psikolojik rahatsızlıkların e, ortaya çıkmasına sebep olabiliyor. E, obsesif, kompulsif bozukluklar, e, bipolar bozukluklar, e, mani dönemlerinde kişiler seks bağımlılığı belirtileri e, gösterebilir. Ee, arkadaşlar cinsel bağımlılığın bir döngüsü var. Ee, bundan bahsedelim. Ee, birincisi zihinsel uğraşlar. Ee, kişinin aklında sürekli cinsel içerikli düşünceler ve fanteziler vardır. Ee, ikincisi e, törenselleştirme. E, kişi için cinsel içerikli uyaranlar, e, organizmalar daha zevkli hale gelebiliyor. E, üçüncüsü e, kom Pulsif seks davranışları, e, kişi cinsel içerikli düşüncelerini davranışlarını dönüştürebiliyor bu noktada. E, dördüncüsü ise e, karamsarlık. E, kişi cinsel içerikli davranışların ardından umutsuzluk, e, güçsüzlük ve yoğun bir mutsuzluk yaşayabiliyor. E, bağımlılık türlerinden bahsedelim. Cinsellik bağımlılığının türleri var arkadaşlar. E, birincisi röntgencilik, e, teşhircilik de diyebiliriz. E, Röntgenci kişi belli mesafe koşuluyla saatlerce karşı cinsi izleyebilir. E, onu gördüğünde mastürbasyon yapabilir. E, teşhirci kişiler ise kendi cinsel organına veya e, mastürbasyon yapmasına e, göstererek diğer tarafı tahrik etme durumu olabiliyor. E, bu sos, son zamanlarda bu sosyal medyada çok e, yoğun olarak e, kişiler tarafından E, halka açık bir şekilde gösterilebiliyor. Ya da e, kişinin isteği olmak haricinde e, herhangi bir kişilere e, cinsel organını gönderebiliyor bireyler. Bu röntgenciliğe giriyor. E, pornografiye e, bağımlı olan birey hem parası hem de e, zamanını pornografik dergiler, filmler veya internet sitelerinde harcayabiliyor. E, Üçüncüsü sanal seks. E, bağımlı kişi e, pek çok siteden e, karşıdakini görmeden sohbet ya da e, seks ihtiyacını giderebiliyor. E, görüntülü olarak mastürbasyon olabiliyor ya da telefonla görüşerek e, karşılıklı e, durumlar olabiliyor. E, dördüncüsü mastürbasyon. E, mastürbasyon yapmak her insan için doğaldır arkadaşlar. Ancak e, seks bağımlısı olan bireylerde e, bu durum e, kendine zarar verecek e, düzeylerde olabiliyor. E, beşincisi ise eğer e, para karşılığı cinsel ilişkiye girme. E, bazı bağımlılar ise sürekli olarak e, yeni partnerlere ulaşmak amacıyla e, para karşılığında cinsel e, ilişki yaşamayı saplantı haline getirebiliyor arkadaşlar. E, seks bağımlıları e, kimler tarafından daha sık görülür? E, erkeklerde yüzde üçlük bir oran var arkadaşlar. Kadınlarda ise yüzde birlik bir oran görülmektedir. E, internet kullanımıyla e, kadınlarda da e, sıklıkla artmaktadır bu oran. E, daha çok yirmi beş ve elli yaş grubunda görülmektedir. İnsanların bu konularda dürüstçe açıklama yapmamaları e, sorunu toplum boyutuna tatmin etmeyi güçleştirebiliyor arkadaşlar. E, sıradan bir ev kadını ya da kıdemli bir e, yargıca kadar hemen herkes seks bağımlısı olabiliyor. E, kariyer ya da eğitimle cinsel bağımlılığın hiçbir alakası yoktur arkadaşlar. E, kadınlarda seks sosyoekonomik düzeyi iyi, e, erkeklerde ise e, sosyoekonomik düzeyi kötü olanlarda daha sık görülmektedir bu oran.
E, cinsel bağımlılığın sonuçlarından bahsedelim. E, birincisi sosyal sorunlar olabiliyor. E, cinsel içerikli düşünceler arasında kaybolur ve duygusal ilişkilerden uzaklaşabiliyor bireyler. E, ikincisi duygusal sonuçları. E, kontrol etmeye çalıştıkları düşünceler e, anksiyete, e, anksiyetede istenmeyen davranışları arttırabiliyor. E, üçüncüsü e, fiziksel sonuçlar, e, cinsel yolla bulaşan hastalıklara yakalanma ve cinsel ilişkiye girdiği kişilerin e, yakınlarının zarar görme riskini arttırabiliyor. E, dördüncü sonucu e, yasal sonuçlar, e, telefon konuşmaları, röntgencilik, tecavüz etme, e, fahişelik, çocukları taciz etme gibi davranışlarından dolayı kişiler ağır cezalar alabiliyor arkadaşlar. Bunlar cinsel bağımlılık sonuçları e, olarak söyleyebiliriz. E, cinsel bağımlılık tedavisi var mı arkadaşlar? Evet, e, cinsel bağımlılığın bir tedavisi mümkün. E, seks bağımlılığı kendi kendine geçmez. E, kendi kendine geçmesini beklemememiz gerekiyor. E, bir profesyonel kişiye danışmamız gerekiyor. Ee, öncelikle seks bağımlılığı nedenler araştırılmalı ve e, neden ortaya çıkarılması gerekiyor. Bu uzman kişiyle birlikte olacak bir durum. E, ardından psikoloğa ya da psikiyatriye ya da cinsel terapist tarafından e, hastaya en uygun tedavi şekli e, planlanır ve uygulamaya başlanır. E, bu süreçte davranışlar e, terapistinin yanı sıra e, seks bağımlılığı ilaç tedavisi de e, söz konusu olabiliyor. E, her kişilerde olmayabiliyor ama e, doktor uygun gördüğü takdirde ilaç, ilaç kullanımı olabiliyor. E, tedavi kısmına geçelim. E, bu kişilerde genellikle e, temel inançları olduğu görülmüştür. E, ben kötü ve istenmeyen bir insanım gibi söylemler olabiliyor. E, kimse beni benim kadar sevemez. E, eğer başkalarına bağlı olursam ihtiyaçlarımı, ihtiyaçlarımı asla karşılayamam düşünceleri, e, seks benim en önemli ihtiyacım gibi düşünceler. Ee, bazı kişilerin tedavisinde dürtü kontrolünü sağlamak amacıyla verilen anti, antidepresanlar işe yaramaktadır arkadaşlar. Ee, sonuç olarak e, tedavi kişiden kişiye göre değişmektedir arkadaşlar. Ancak e, amaçlar arasında kişinin imkanları, e, inkarlarını kırılması, e, sorunlarıyla yüzleşmesi, e, başa çıkması ve hayır diyebilme becerisinin geliştirilmesi, e, bağımlılık kavramının öğrenilmesi yer almaktadır arkadaşlar. Öncelikle e, eğer e, cinsel bağımlılığımız varsa e, bunu e, bir profesyonelle görüşebiliriz. E, hani sorunu ilk etapta fark edersek ve bir an önce uygulamaya geçersek hastalıkla daha kolay baş edebiliriz. Eğer görmezden gelip hayatımıza devam edersek bağımlılık daha çok artabilir ve bizim tüm sosyal hayatımız, aile ilişkilerimiz, İş ilişkilerimize kadar girebilir ve bütün bu sosyal çevremizde büyük yıkıcı davranışlar ya da farklı durumlar söz konusu olabilir. Eğer cinsel bağımlılığımız varsa tedavi olunabilir arkadaşlar. Bunu tekrardan hatırlatmak isterim. Kanalıma abone olmadığınızı